Ne diyorlar ya, bu kainatın bir yaratıcısı yok. Bu kainat kendi kendine olmuş. Tesadüfen olmuş. Ben Allah'a inanmıyorum çünkü ben Allah'ı gözümle görmüyorum. Gözümle görmezsem inanmayacağım. Gelin arkadaşlar, bu kainatın bir yaratıcısı var mı yok mu? Bu videoyu izledikten sonra siz karar verin arkadaşlar. Bakın ben bahçeye geldim. Öncelikle bahçemin kapısının önünde çizilmiş bir şekil var. Onu göstereceğim. Akabinde de muazzam harika bir sanat eserini göstereceğim. Tabir yerindeyse o sanat eserini gören bazı insanlar parmağını ısırıyor. Şimdi çok uzatmadan gelin kapımın önündeki şekli beraber inceleyelim. Onun için kamerayı ters çeviriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kapımın önünde ben geldim, baktım ki böyle bir şekil çizilmiş. Evet, böyle bir şekil var arkadaşlar. Yani çiçeğe benzetilerek bir şekil çizilmiş. Şimdi ben bu şeklin nasıl çizildiğiyle ilgili fikir yürütüyorum. Ve diyorum ki bu şekil nasıl olmuş olabilir? Hemen birinci ihtimal olarak bakıyorum ki bu şekil yanında kömürler var. Diyorum ki bu kömür bu şekli çizmiş olabilir mi? Dünyada hiçbir akıl sahibi buna evet diyemez. Yani akılsız, şuursuz, güçsüz olan bu kömür parçaları bu şekli yapmış olamaz. Bunu eliyoruz. Peki rüzgarların etkisiyle rüzgar gelip bu kömüre dokunmuş, bu şekil çizilmiş olabilir mi? Yani sebepler bir araya gelerek işte bir şeyler olarak bu şekil çizilmiş olabilir mi? Bu da akıl ve mantıktan son derece yoksun bir fikirdir. Dünyada hiçbir zişuur buna evet diyemez. Öyleyse üçüncü bir şık kalıyor arkadaşlar. Akıl sahibi, irade sahibi, kudret sahibi bir el bu şekli çizmiş diyoruz. Yani neden? Çünkü bu şekilde az da olsa bir sanat eseri var. Yani bir çiçek çizilmiş. Bir çiçeğin resminin mutlaka bir ressamı vardır. Dolayısıyla bir el, ilim sahibi bir el, çiçek yapmasını bilen, ilmi olan birisi gücünü kullanarak gelmiş ve bunu çizmiş. Bunu çizmesi için de iradesini kullanmış. Çünkü bu çiçeği yapmayı yapmamaya tercih etmiş. Başka bir şey çizebilirdi, başka bir şey çizmemiş. Yani böcek çizebilirdi, çizmemiş, çiçeği çizmiş. Yani ilmi olan, iradesi olan ve gücü olan birisi bu basit olan şekli çizmiş diyoruz.
İlmi olan, iradesi olan ve gücü olan birisi.
Bu konuda bütün insanlar hemfikir. Bu ihtimalin haricinde başka bir ihtimal yok arkadaşlar. Şimdi bu şekli inceledikten sonra gelin beraber bahçeye gidelim ve bahçede gördüğüm harika olan iki tane şeyden bahsedeceğim. Öncelikle birinci olan harika sanat eserine bakacağız. Akabinden de daha harika olan bir sanat eserini gelin beraber incelemeye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bahçede o yerdeki şekilden az ileride çizilmiş başka bir şekil var. Evet, kameramı çevirerek bu çizilmiş olan ikinci şekli de size gösteriyorum.
Evet değerli arkadaşlar, kapımın önündeki şekil mi sanat eseri, bu çizilmiş olan çiçek mi sanat eseri? Bu çiçekler kapıdaki çiçekle mukayese edildiğinde acaba hangisi daha harikadır? Bunu ben sizin fikrinize havale ediyorum. Kapıdaki cansız olan çiçek şeklinin bir çizeni var da bu canlı olan, bu dünyadaki bütün insanlara ilham veren bu çiçeğin bir ustası yok mu? Bakınız şu yaprağın güzelliğine bir bakabilir misiniz? Tane tane çizilmiş, milim şaşmadan bu yapraklar çizilmiş. Bakın şu yeşil yaprağa bir bakın. Bu nasıl bir dokuma tezgahından çıkmış değerli arkadaşlar. Bu ilim gerektirmiyor mu arkadaşlar? Bakın bu çiçeği yapmak ilim gerektiriyor mu, gerektirmiyor mu? Bu çiçeği yapan atomlar ilim sahibi mi? Elbette ki ilim sahibi değil. Kudret sahibi mi? Değil. İrade sahibi mi? Değil. Bunu bütün ilim söylüyor. Bütün şu andaki bütün bilimsel veriler buradaki atomların akıl ve şuur sahibi olmadığını söylüyor. Peki akılsız ve şuursuz olan bu atomlar bu inceliği, bu sanat eserini, bu güzelliği yapabilir mi? Elbette ki yapamaz. Kendimizi kandırmayalım arkadaşlar. Bu çiçek bir ilmin eseridir. Hem de sonsuz bir ilmin eseri. Niye? Çünkü güneşe hükmetmeyen bu çiçeğe hükmedemez. Bakın şu çiçekleri bir inceleyelim. Ondan sonra size daha harika bir sanat eseri daha göstermiş olacağım. Evet arkadaşlar, kapının önündeki çizilmiş olan çiçek mi, bu çiçek mi? Kapının önündeki çizilmiş olan çiçek ilim sahibi, irade sahibi, kudret sahibi birisine işaret ediyorsa bu çiçek neden etmesin? Bu çiçek ondan bin derece daha harika bir sanat eseriyken neden kendi kendine olmuş olsun? Neden tesadüfen olmuş olsun? Ben bunu sizin aklınıza havale ediyorum. Akıl sahibi olan birisi ikinci çiçeğin ustasını tanımak için gayret gösterir. Şimdi geldim size ikinci sanat eserini göstereceğim ama bu sanat eseri çok farklı bir sanat eseri. Bu sanat eseri parmak ısırttıracak derecede mükemmel olan bir sanat eseri. Şimdi kameramı çevirerek bu sanat eserini sizlerle paylaşmış olayım. Evet değerli arkadaşlar, bu bir erik ağacı ve bu erik ağacı şu anda çiçek açmış. Gördüğünüz gibi şimdi bu güzellikleri önce sizinle paylaşalım. Sonra bu güzelliklerin üstünde biraz konuşalım. Bakalım neler var. Şimdi bu çiçekleri inceliyoruz değerli arkadaşlar. Bakınız şu çiçeklerin harikalığına bir bakabilir misiniz? İçindeki tomurcuklara. Yani şu ağacın tamamına bir baktığınızda bütün dünyadaki insanlara ilham olan güzellikte sanki bir elbise giydirilmiş, ince ince dokunmuş bir elbiseyi andırıyor mu? Bir gelinliği andırıyor mu değerli arkadaşlar? Bakın bu oduna gelinlik giydirilmiş. Dünyadaki bütün terzileri bir araya getirseniz bu kadar harika bir gelinliği dikemez. Dikse dahi bu kupkuru olan ağaca giydiremez. Öyleyse bu gelinliği bu ağaca giydiren kim? Bu akılsız ve şuursuz olan odunun bu çiçeği yapabileceğine kanaat getiriyor musunuz?
Bu odun bu harika sanat eserini yapamaz. Bakın, dünyadaki bütün insanlar bir araya gelsinler ve bu çiçeği yapamazlar. Bu çiçeği yapan, bu çiçeğin kaynağı gibi gözüken şu odunu incelediğimizde odundaki atomlar akılsız, şuursuz olan varlıklardır. Akılsız ve şuursuz olan bu odun ve odunun içindeki atomlar akıl ve şuur gerektiren bu harika sanat eserlerini yapamaz değerli arkadaşlar. Dolayısıyla bu sanat eserlerini yapan ilim, irade ve kudret sahibi birisidir. Nasıl ki kapının önündeki o basit olan çizim bu vasıfları gerektiriyorsa bu harika sanat eseri de ilim ve irade sahibi olan birisini gerektiriyor değerli arkadaşlar. Şimdi iki tane harika sanat eserini gördük değerli arkadaşlar. Bu harika iki sanat eserinin odunun eseri olmadığına kesinlikle kanaat getirdik. Çünkü dünyadaki bütün insanlar, dünyadaki bütün ressamlar, kimyagerler, mühendisler bir araya gelse dahi bu görmüş olduğunuz çiçeklerin taklidini yapamazlar. İlim sahibi, irade sahibi olan insanların yapamadığını elbette ki şuursuz olan odun atomları hiç yapamaz. Dolayısıyla bu ağacı yapan, bu ağaca bu güzel çiçekleri giydiren sonsuz ilim, irade, kudret sahibi birisidir. Ama bunu insan düşündükçe, tefekkür ettikçe anlar. Onun için bakınız, Arapların hayatlarının neredeyse tamamının beraber geçtiği deve için ayet-i kerime diyor ki deveye bakmaz mısınız? Ne demek deveye bakmaz mısınız? Çünkü Araplar sabahtan akşama kadar deveyle beraberler. Öyleyse ayet-i kerime diyor ki bakıp da görmedikleriniz var. Bakmak ayrıdır, görmek ayrıdır. Şu deveye bir bakın. Bu deve bir damla sudan nasıl yaratılmış olabiliyor diyor ayet-i kerime. Bir damla su bu kadar harika bir sanat eserini vücuda getiremez. Dolayısıyla devedeki sanat harikalığı akılsız, şuursuz olan bir damlaya verilemez. Dediği gibi biz de bu bahçedeki şu andaki çiçekleri, ağaçları incelediğimizde akılsız, şuursuz olan bir küçücük çekirdek akıl ve şuur gerektiren bu kadar harika sanat eserlerini yapamaz. Bunları yapan bizi bilen, bizi tanıyan ve bize sevgisini şu yaratmış olduğu harika sanat eserleriyle gösteren bir zattır. Onun için biz de bu zatı tanımanın ve kendimizi bu zata sevdirmenin derdine düşmeliyiz. Peki nasıl mı? Evet, eğer biz imanla onu tanırsak ve ibadetle kendimizi ona sevdirsek bu kainattaki yaratılış gayemize uygun hareket etmiş oluyoruz. Az önce kapının önünde söylemiş olduğu sözü tekrar ederek bu videoyu sonlandıralım. Ben görmezsem inanmam, bu kainatın bir ustası yok diyen arkadaşa hitap ediyorum. Bu kainattaki harika sanat eserleri, bu kainattaki güzellikler, bu kainattaki hikmetler, faydalar, maslahatlar sadece şu bahçede gördüğümüz şeyler bir ustayı gerektirir mi, gerektirmez mi?
Bütün insanların bir araya gelip de yapamadığı bu harika çiçekleri, bu harika güzellikleri ya diyeceksiniz ki akılsız, şuursuz atomlar yapıyor ya da diyeceksiniz ki sonsuz ilim, irade, kudret sahibi birisi yapıyor diyeceksiniz. Bakınız bir örnekle bu videoyu sonlandıralım. Japonya'da kiraz ağaçlarının çiçek açma zamanını Japonlar bir yıl boyunca bekliyorlar. Neden mi? Çünkü hayranlar o çiçeklere ve ellerinde kameralarla gidip sabaha kadar günlerce o çiçeklerin fotoğraflarını çekmeye çalışıyorlar. Hayranlar. Evet, hepimiz dünyadaki bu çiçeklere hayranız. Taklidini dahi yapamıyoruz. Hayranlığımızı gizleyemiyoruz. Peki neye hayranız değerli arkadaşlar? Hayranlığımızı neye veriyoruz? Bizim hayran kaldığımız o sanat eserlerini odun parçaları mı yapıyor? İşte maalesef arkadaşlar bizim hayranlığımızı öldürmüşler. Evet, kainattaki bu güzellikler hayran olmayı gerektirir ama hayranlığımızı maalesef ve maalesef ki bu kuru odun parçalarına veriyoruz. Allah akıl ve şuur versin.